Duymaktayım Avrupa'nın sesini. Türkler geliyor diye kesilmiş nefesi. Türk'ün şaha kalkma vakti geldi. Minnareden ezan sesi yükseldi. Tehdit etmeye başlamış bizi leş kargaları. Dedenize sorun, onlar iyi bilir Türk'ün şanını. Beş diye kabarmışsınız, beş değil binlere ulaşsanız da siz yine aynı haçlısınız. Unutmayın sakın, Türk'ün gazabından kaçamazsınız. Elinizde silah var diye sevinmeyin. Türk'ü silahsızken izleyin. Yelkenler ettiyse fora, bilin ki, bilin ki ölümü getirdik size az sonra. Ölümü seven bir orduyla geldik size. Korkun, ölüm çok sevgilidir bize. Sanmayın ki döneriz geri, ölür de geri çekilmez Türk askeri. Duydum ki baş kaldırmış bize Amerika, Almanya, Fransa. Az sabredin, size de gelecek sıra. Yakındır kalmaz bir asra. Biz ki darbeye darbe vurmuş bir illetiz. Havlayan, tehdit savuran ite, sağır bir ümmetiz. Siz bizi karıştırmayın sakın Suriye, Irak'la. Türk'ün gücü ağır gelir Avrupa'daki akla. Tehdit edip de bizi kandırmayın kendinizi. Biz girdiğimiz topraktan çıkmayız. Siz gelirseniz kanınızda yüzmek için ayaktayız. Türk eri sanmayın sadece delidir. Deliler bizim ecdadımızın en iyi eridir. Sersemce konuşacağınıza tarih kitaplarını açıp da bakın Osmanlı ocağına. Dün kılıçla size diz çöktüren Osmanlı, bugün ise tankı, tüfeği, uçağıyla size kıyameti hazırlamış bir deli Horasanlı.